Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Barış Video Çekerse kanalına hoş geldiniz. Ben Barış, bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir Craftrise Bedwars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yine güzel oyun çıkmıştı, hatırlıyorsunuz bir tane. Hemen şurada durduk. Ya niye giriyorsun ki yani mesela? Şu girdi bu arada abi. İkisine de gelmedi. <laughs> Adamı yuhladılar lan bildiğin. Üç kişimiz yok. Ee, şöyle kaplayacağım bu sefer arkadaşlar. Hep biliyorsunuz ki her yeri kaplıyordum. Bu sefer değişik kaplayalım. İlk defa saygı çerçevesinde oyuncular geldi arkadaşlar. Genellikle <laughs> biliyorsunuz zaten, anlatmaya çok gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. on sekizde çıkalım hemen. Evet, bizimkisini öttürdüler. Bedimiz güzel kaplı abi ama. Kırmızılar bu tarafa gelmiş. Şurası tam kapalı mı? Güzel. En nefret ettiğim maplerden biri. Burasını sevmiyorum map'in. Alınmış. Sarı arkadaş kırılmış mı? Abi kırılmamış. Bize gidip kırmak düşer o zaman. Geliyor. İyi izleyin. İki blok kapalı. Hiçbir şey yapamaz. Kapatamadım. Elmas set olmuş. Bakın dediğim buydu işte. Abi nasıl vuruyorsun? Gözünü seveyim. Adam aşağı düşerken bana vuruyor. Arkadaşlar onları kırmamız lazım. Adamlar elmas... Abi. Ben nefret ettiğim oyuncu tipi ya. Fireball'ım olsa kırdıydım orada. Camdan geçecektim direkt. Kaplamazsınız ha siz. Adamlar bu arada elmas set falan olmuş abi. on sekizde çıkacağım yine. Gir gir içine gir ki hiçbir şey alamayacak, tamam. Gel hatta şuradan aç şöyle. Var abi, bizimkiler hiç gelişmeye odaklı oynamamış. Aha.
Hayır. Bak şu var ya şu. Git lan. Abi sırım arkadaşlar bunları kırmazsam adamla Barış değil. Büyük konuşuyorum. Bizimkisi de gitmiş inadına orada yeşiller uğraşıyor. Öldü. Giriyor mu? Lan oğlum adam var. Seni armut seni, seni kırmızı seni. Gel gel. Bir set olamadık abi ya. Şöyle birazcık alacağım abicim. Şunları at abi. Çok harcamayalım. Kırmızı niye bize geldi abi o kadar kişi arasından ya? Gelmezler umarım bize. Birer tane var abi, almayacağım. Ortaya geliyor. Yok abi oradaki de dönüyor. Alsam alırmışım. Gel. <laughs> Lan! Bırakmayacağım. Teşekkürler arkadaşlar. Toplamama bir daha gerek kalmadı. üç mü? Bu armut bir yeri almamış. Burayı almış mı? Ya da o adam daha önceden gelip alınmış. Bismillah. Bu adamda bir şey yoksa adım da Barış değil ya. Allah'ın imansızı. Ya kanka bu ne? Bir yazacağım kanka. Kanka ne zaman gelsem üreticisin. Gelsem üreticidesin. Üreticidesin. Neci yazdım arkadaşlar? Niye öyle oldu? Neden? Çünkü scroll açıkmış. Kırıldık. Sen var ya sarı, seni öttüreceğim var ya. Arkadaşlar sarıyı kırmak artık benim için bir boynumun borcu oldu adeta. Var mı hiçbir malzeme? Yok abi. Arkadaşlar birkaç tane, iki tane blok alayım. Hatta bir tane on altı tane yeter yani, öyle diyeyim. Çünkü paşalarımız inadına bize geliyor arkadaşlar. Bize ne düşer? Öldürmek düşer bunları. Kırmızı arkadaşlar da geliyor ama sarı yani sinirlendirdi beni. Ne yalan söyleyeyim. Kral siz ne yapıyorsunuz abi? Ya öldürür müsün? Helalsin lan adam. Şov yaptı. Sarı geliyor. Tamamdır, bunlar salsınlar. Gitsin. Tamam kral, ben de sizi kırmaya gideceğim.
Daha nasıl kırılmıyorsun ya? Abi nasıl kırılmıyor? Kırdığını görüldüm ben burada ya. Ah, bizimkiler izliyor zaten. İzleyin izleyin, devam edin izlemeye. Adam gelmiş buraya kule olmuş, halen de üreticisin. Adam gelmiş buraya kule kurmuş, halen de üretici de bekliyor. İnat. Çıkma, tamam mı? Çıkarsın adın da var. Çıkma, çıktı. Oyundan çıktı. Allah'ın armudu seni. Sabahtan akşama kadar üretici de bekliyor. Bir de gelmiş oyundan çıkıyor ya. Bak sen paşama. Dayanacağım arkadaşlar. O sarı kırmızılar var ya zaten bir sinir etti beni. Biz gelmişiz burada arkadaşlar sarıyla uğraşıyoruz. Yok yeşile gidiyoruz. Gelmiş yanında beşinci deneyişi bizimkiler de hiç yapmıyor. Belliydi zaten olacağı abi. M V I P Plus varmış zaten şu Berat arkadaşımız. Adam gelmiş buraya kule koymuş. Üretici de böyle. Böyle bekliyor. Allah Allah ya. Böyle bekliyor gelmiş üretici de. Yiyorsa önden gel lan. Sarılar kırıldı. Kırsınlar abi, ben karışmıyorum. Ölürken bari arkadaşlar bir işe yaramışlar, üreticiyi geliştirmişler. <laughs> Of. Berat dostlarım diğeri. Ee, abi kim o? Bak abi vuruşa bak. Gel gel sana hayatın rektini atalım koçum. Ne oldu paşa? Ne oldu? Artistlik yapıyordu kardeş. <laughs> Şartlısı için biriktireceğim. Buna gidip bir tane daha alırım şimdi. Artistlik yapıyordu. Gelmiş orada beni öldürmeye. Sen kimsin ya? Beni öldürecekmiş. Bak sen paşama ya. Arkadaşlar şuradan gideceğim. Burada bir su varmış. Bir tane elmas alıp hemen döneceğim. Şart nasıl geliştirelim? üç. ikiye ne geliştirilir? ikiye hiçbir şey geliştirilmez.
Yanlış yer. Şartız arkadaşlar, bir tane tuzak geliştirerek. Körlük ve yavaşlama versin arkadaşlar. Girdiklerinde bir de haberimiz olur. O anlamda aldım. Yeşiller kırıldı. Kendi sonumu getirmeye gidiyorum. Bunlar opsiler zaten de. Şimdi gidip kendime oraya süt alacağım, süt alacağım. Abi dur ya, temiz giderim. Abi zaten oyunu kazandıklarını şu an düşünüyorlar. Hani o hevesten bir saldıracaklar. Bir tanesi de bana gelecek büyük ihtimal. Gidiyorum. Daha fazla bekleyemem. Oğlum yukarıda. Sen ne yapıyorsun cücük Ramazan? Bu hayırdır? Darararara. üç. Dur arkadaşlar, shift basacağım. Çıktıklarını anladım ben dalmam lazım. Görünmez var. Shift bastım. Oğlum. Öldürüyorlar. Öldürmeseler ben gidip kıracağım da. Benim üstüne mi bekliyor? Az. Bunlar Bunlar base'den çıkmıyorlar ki korkaklar. Halen daha kapatıyorlar ya. Kral siz de onu öldürmeyin yeter ya. Arkadaşlar ben base'e dönüyorum. Aldığım ani bir kararla. Dur dur bir daha gidip. Geliyor geliyor de, geliyor. Dön Barış, dön Barış. Geldikten sonra şurayı bir kır. Yapılıyor. Lag var, lagı var. Geri zekalı seni. Abi Berat bana gelmiş. Abi bunun pingi var ama.
Atmayacağım ki, atmayacağım ki. Seni armut seni. What? Ne? Ne? Ya bir git abi onu. Helal yazalım abi. Oluyor çünkü. Oluyor arkadaşlar öyle şeyler. Biliyorum. Güzel abi yani yaptı. Tebrik ettim. Suda bir kapı abi ya. Ok. Tamam tamam geç. Gel. Gel geç abi, bana bulaşmasını istemediğim için arkadaşlar oraya kapadım. Şu an körlüğü falan var. Kim sıkıyor onlara? Çalacağım abi, beni öldürebilecek bir kişi. Hayda, clean up'a gitti o. Berat Bostan'ı öldürmeyin abi işte. Sen hayırdır kardeş? Sal beni abi, ben şurada dokuz tane. dört beş tane de base'de vardı. Güzel. Güzel arkadaşlar, döneyim. Abi ben bu oyunu büyük ihtimal kazanamayacağım. Şu sarılara tek güveniyorum abi. İkisi elmas set falan olmuş. Onlara güveniyorum. Diğerleri zor gibime geliyor abi. Bunu mu geçtirsek ya? Bir tane bu. Bir tane de bu. Tam yetti. Çok güzel. Daha fazla çıksın abi malzeme. Bayağı bir bana geldi. Bu arkadaşı sevmedim ben. İlla Fireball'u. Noob abi bu. Çok fena bir noobluk var abi bunda. Söyleyeyim ben yani onu. Sil üstüne etkisi bitti. Ne diyorsun sen? Abi sarıyı öldürdüler ki. Abi öyle ama sen de be. Lagger arkadaşımız ya. Arkadaşlar şu an girmek için tam zamanı, başka bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Ama öldürüyorlar arkadaşlar yani. Öldürmemeleri lazım bunları ya. Sarı öldükten sonra zaten ben ölüm fermanım imzalanmış demektir arkadaşlar. Onu belirteyim.
Hı, şimdi arkadaşlar gönül rahatlığıyla düşürebilirim bunu. Gelip abi bir de sürekli gelip gidiyorlar. Sarı takım elendi. Raşla Barış. Barış raşla, şansın yok Barış. Barış raşla. Arkadaşlar şu an, abi süt almadık. Süt almadık. Ay sütüne tüküreyim. Yeşil arkadaşlar bir şey yapamaz. Barış, Barış, Barış. Süt al. Son olarak şunları alma. Bunu buraya koy. Son. Çabuk koş Barış, koş koş koş. Koş arkadaşlar. Berat şu anda bezde değil. Süt içeceğim. İnşallah pireleri yoktur derken az kalsın nane yiyordum. Ye, iç abi sütü. Ortaya gidiyor. Git abi. Dalıyoruz. Abi bu ne? Abi bu senin pingine tükürüm Berat ya. Arkadaşlar bunda ping hilesi mi var? Öyle bir şey var çünkü. Hile çünkü abi bu ya. Gördünüz değil mi abi? Adam yok. Dondu. Dondu adam. Abi adam dondu, böyle olmaz. Vallahi olmaz ya. Kıracaktım bak. Kırmaya çalışsam belki kırdıydım arkadaşlar. Adam birdenbire arkama ışınlandı, gördünüz. Aldım son saniye. Şurada dursanız alamıyorsunuz arkadaşlar. Şurada durmanız lazım. Çünkü üreticinin alanı belli. Şurada da mesela dursanız direkt size gelmiyor. Hani şurada durabiliyorsunuz içinde üreticinin. Yani şu işte üçe üçlük alan arkadaşlar. Şu arkadaştan bir tık ümitliyim ya. Kapladı mı? Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Bir dört tane mi iki tane mi ne var orada? Üç tane var. Kaplayacağım yazayım arkadaşlar. Kaplayacağım mı? Mi yazdım abi. Niye? Ben büyük harfle yok. Kaplayacağım mı? Abi cevap da vermiyor millet mal. Ben kenarda bekleyeyim de yine. on birde çıktı. Şöyle kenarda. Gir gir. Gel abicim gir işte. Set endstone endstone. Arkadaşlar full endstone'dan kaplıyorum. Bir delilik içimden geldi. Şey dışı yün olsun arkadaşlar. Şurası yün olsun. Hı. Bunun olayı budur arkadaşlar. Racon kesiyorum. Lan dur dur. Koyma, koy onu. Heh. Yanlışlıkla kırdı zaten. Direkt koydu çünkü.
Bu da T N T'lere karşı ama yukarıdan çok T N T atmıyorlar. Şöyle değişik bir şekil çalışması yaptım. Set olduk arkadaşlar. Direkt set olarak çıkacağız. Kılıcımız var. Birazcık da blok. Of abi mükemmel olarak base'den çıkıyorum. Yani şu anda önüme geleni öldürürüm yani. O da önemli değil. Yardır Anti Barış. Sarı arkadaşlar rush atmış ha. Paşalarım size. Sarıya rushlıyorum. Vur bir tane daha. Döndü birdenbire sana. Ah. Güzel rekt attı. Ama nasıl ölmedi o diğeri fall damage'den ya? Neyse. Ah, şunu alırım abi ya. Şunu alırım. Demir mi bu? Taş, tamam. Ortaya ne diyorsun sen? Ciddi misin? Biz de ortaya gidiyoruz kardeş. Oh, bir adam zengin oldu. Set bile çeker hani o malzemeyle. Rushlayın. Görünmez. Seni var ya sarı. Seni var ya bir öldüreceğim sarı. Aklın hayalin duracak. Abi adamlar rush attı. Neredesiniz ya? Şuraya açtı abi adam. Sen onu yazana kadar zaten adam geldi kardeşim. Adam <laughs> görünmez yazana kadar. Paşalarıma bak. İki kişi rush atıyor. Yukarıda yazayım. Yukarıda. Yukarıda abi yukarıda. Kapasana ya. Aynen ben niye kapamadım ki? Kapa abicim güzelce. Oh mis. Güzel oldu. Şu üstü de arkadaşlar şöyle bir kapatayım. Yeşiller kırıldı. Çıkar gibi yapacağım. Atladı. Gel gel vur. Gel gel vur. Devam et devam et. Abi lütfen bizimkisi görmüş olsun onu. Çıldırırım. Abi vursana. Kafam mı güzel? Vur şunu iki tane. Öldürür diye saldım abi. Kaçtı mı o? Ulan sizi var ya bir kıracağım abi. Aklınız hayaliniz duracak. Gelin lan siz. Gelin lan sarılar. Kapa kral sen. Ben bir işim var. Bak bir de halen daha bizi oynuyor. Ha, öldürdün mü? Abi senin... Sarı sen bittin. Sarı sen bittin. Seni öldürmezsem adımla Barış değil arkadaşlar. Sarıya bak, kırmızı da gidiyor. Sarıya. Sarıya arkadaşlar. Yardımı sarıya. Yardır sarıya. Lan bir öldüreceğim var ya o sarıyı. Sarıya gideceğiz arkadaşlar. Net bir şekilde abi ya. Karaktersizlik yani. Kırmızı adamlar uğraşıyor. E geliyor kırıyor adamları. Rush atıyor sarı kırmızı size. Sen gel ne yapıyorsun? Bize oynuyorsun kazmayla. E paşa ne oldu? Öttürdüler mi?
Vursana ya. Lan oğlum bir tane vuracaksın. Neyini beceremiyorsun ya? Bir tane vuracaksın, onu beceremiyorsun. Sen de nasıl bir... Aa, düştü. Kırmızılar kırıldı. Toplayacağım abi. İnvizjump speed alıp sizi de alacağım. Bekleyin siz. Sizi bir öldüreceğim var ya, aklınız hayaliniz duracak sarılar. Sarılar siz bittiniz sarılar. Başınıza büyük bela aldınız. İki kişisiniz, orada büyük olduğunuzu zannediyorsunuz. Büyüklüğü göreceksiniz siz şimdi. Bak sen paşama ya. Geleceksin bizi kıracaksın bizim mekanımızda. Sen kimsin kardeşim? Sarı ne alaka? Dört diğer kırmızı var. Rush atıyor, ben hayır ama onları saldırmam lazım. Tuzak açmışlardı arkadaşlar. Süt bile alıyorum hani, o kadar şey gidiyorum. Ver abi sütü de ver. Nerede süt? Bir tane de bundan ver hadi. Hiç balta malta da almıyorum. Böyle gidiyorum arkadaşlar direkt. Yani kötü gidiyoruz biraz ama. Yani gidip kıracağım arkadaşlar. Yani bunun teminatını size vereyim. Ortada inşallah bize bulaşmalar. Ortada inşallah bize bulaşmaz sarı denilen süt. Görünmezlik. Dayanın krallar. Sizi bir öttüreceğim var ya şimdi. Aklınız hayaliniz uğrar. Verme işte o sesi Barış. Gel. Nereye kaçacaksın şimdi? Armut. Senin var ya bak bu oyunda bir şey var abi. İşte bak. O ne gel. Öldür. Öldür onu. Vur. Vur ağzına. Vur, bitirdin. Kırmızı geliyor. Gördüm ki kardeşim ben seni. Şurada. Kırmızı. Abi adam bizde, adam bizde, adam bizde. Atarlar. Atarlar. Kırmızı. Kırmızı paşam ne oldu sanki bir nane oldun ya sen. Nane yedin sanki bir tık. Arkadaşlar. Bu oyun bence bize yazar yani, denilebilir yani. Yapıldı. No şimdi sarılar. Onları oradan kaldırın oğlum. Sarıları arkadaşlar bitireceğiz. Ortaya gidiyorum. Onu sal, onu sal. Şunları alayım abi. İki tane var mı? Var abi. Sarının yerini öğren. altmış metre base'inde. Siz kaçamazsınız ha, ben söyleyeyim. Sizi oradan çıkarmam ben.
Sen bir kalsan abi orada. Hop. Abi o ne? Bu ne yapıyor? Arkadaşlar şunlar hileler. Dalın, dalın, dal oğlum. Dalın. Vuruşu gördünüz arkadaşlar yani. Bir şey denir ama. Dur. Lütfen bekle. Bak bekliyorum ben. Gel gir. Girmiyor mu? O zaman bu. İyi oynuyorlar arkadaşlar ama bunları ben yoldan yola geçirirsem biliyorsunuz benim lakabım Fireball'cu Barış. Görmedim, görmedim ben seni. Bize gelme bence oradan. Hayatın hatasını yaparsın. Bizimkisi gidiyor. Fireball geldi. Ölmeyecek ki. Ölmedi. Devam et. Ok çekti bu sefer. Gay oyun oynuyorlar abi. Sen beni vuracaksın paşam. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Beni vuracakmış. Bak sen paşama. Seni götürür müyüm ben oradan koçum? Seni oradan götürür müyüm ben? Aslan. Abi tek blokta kaldı. Tek blokta kaldı ya. Sizin şansınıza da size de başlayacağım ama kral. Yani bu şans değil de neye? Arkadaşlar Invis Jump Speed'lik malzeme alırım, girerim bunları. Birini var ya, birini bitiririm yeter o bana. Kral yani ne diyorsun sen, ciddi misin ya? Ben adamlar ortada böyle fırıldak gibi geziyor zannediyordum. Arkadaşlar set mi olsak hatta? Set artı invis alalım. Gidelim onları bir öldürelim. En abi birini çıkarsam bak bana yeter. Birazcık mantık. Giriyor bizimkiler mesela armut gibi. Yok abicim. Gelişeceksin yani. Bu olayın oyunun olayı bu yani. Kırmızının orta yolu olsun var abi. Üçün üç no aa elendi. Elendi. Tek kaldı arkadaşlar. Set artı şeyimi çekip direkt gidiyorum arkadaşlar hiç. Beklemeyeceğim. Invis de ver. Zaten arkadaşlar bu büyük ihtimal hani ortaya gelme cesareti bulamayacak. O yüzden rahat rahat keserim arkadaşlar. altmış diyor. Gördün mü? Gördüm Barış. İç Barış'ın bizi. Git. Görürüz arkadaşlar zaten hile. Particle vermemeye çalışıyorum. G G. <laughs> Güzel oyunda arkadaşlar. Kill lideri giren olamamışım. üç killim var. Ama arkadaşlar final kill aldım. Kritik kill'i. Bir videonun daha sonra gelin video. Ben siz ben mi? Ben siz ben mi? Aşağıdan Barış Video Çekerse kanalına abone olmayı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.